<laughs> Selam. Yaşıyorum, buradayım. <clears throat> Geziyorum, dolaşıyorum. Acayip sıcak arkadaşlar. Çok sıcak. Sıcaktan dolayı boynumda yaralar çıktı burada. İsilik oldu. Karadağ'dayım. Podgorica. Podgorica. Adamlar bunu yapmışlar bak buraya. Şöyle. Gölge olsun diye ki çok da başarılı olmuş bu arada. Bir tane nehir var burada. Nehirde işte suya girilebiliyormuş. Bir tane de hmm, kanyon ve ne onun ismi? Şelale var. Niagara diye bir bölge. Yarın şey bugün ona gideceğim. Orada birazcık suya gireceğim kısmetse. Yarın da bizim Türkiye'deki Sümele Manastırı'nın olduğu o kompleks gibi bir kompleks varmış. Şehrin bayağı dışında. Yarın ona gitmeye çalışacağım. Aşağı yukarı eee, bir saat, bir buçuk saat trenle gidiyormuşsun. Sonra bir saatte oraya yürümen gerekiyormuş. Bir buçuk saat. Dağ taş. Değer mi bu sıcakta gelmişken görmek lazım diye düşünüyorum. Yarın da ona gideceğim. Umarım erimem burada. Yani göbek erisin de <laughs> gerisi erimesin. Acayip sıcak ya arkadaşlar. Dışarı çıkmak istemiyorum. Dışarısı da genelde boş, sakin. Akşam böyle sekizden sonra her taraf doluyor, taşıyor. Ben de bütün gün enerjim bittiği için akşam da çok fazla geç kalmıyorum. Podgorica, Karadağ. Ee, hepimizin tabii aklında şey var. Yani Tivat, Budva, Kotor, o bölgeler, Bar, tatillik bölge, ya, ya- yazlık bölge olduğu için cazip geliyor. Aynen bizim şu an Türkiye'deki işte Bodrum, Marmaris, atıyorum Alaçatı, Çeşme gibi düşününce çok enerjik ve canlı geliyor. Ama aslında tabii ki üç dört ay sürüyor sezon. Ondan sonrasında sezon bitiyormuş abicim. Orası incin top oynuyormuş. O da güzel top oynamak. Podgorica başkent olduğu için hep yaz kış hareketliymiş, canlıymış ama harekette hareket yok yani. Ben şu an e, şehrin tam merkezinde kalıyorum. Daha merkezi yok. Çok da bir şey yok yani <laughs> arkadaşlar. Öyle abartıldığı gibi Karadağ mükemmel, Avrupa Birliği'ne girecek. Gitmemiz lazım Karadağ'a, yerleşelim oraya, hayatımız kurtulacak diye bir şey Yok bence. Bence yok. Ama tabii ki denemek isteyen gelip görüp deneyebilir şansını. Şimdilik bana göre Karadağ'da yaşam hiç de öyle abartıldığı gibi, konuşulduğu gibi süper lüks değil yani, süper değil. Bildiğimiz ee, eski bir ülke burası. Ülke demeyeceğim, yanlış oldu. Yeni bir yeni ülke aslında. Ama şey eski yani. Her taraf eski. <clears throat> Bu birçok Avrupa ülkesini görüp de buraya geldiğim için şu an şoktayım yani burada. Ee, yaşanır mı? Tabii göreceli kavram. Bir şey diyemeyeceğim size. Gelip görmekte fayda var. Ayrı konu. Ama yerel halkı ee, kaba. Kaba. Çok şey <laughs> bok diyormuş gibi oldum da Karadağ. Yok abi, yerel halkı kaba. Nezaket diye bir şey söz konusu değil yani. yirmi üç Avrupa ülkesini gezdim. yirmi üçün içinde bu altı tane şey de var. Balkan ülkesi de var. Daha önce ee, Kotor'a gelmiştim. Burada. E, Kotor tatil bölgesi, turistik bölge, işte kalesi var. Eski bir yaşanmış bir bölge. O yüzden güzel, cazip. Kaç gün yeter Kotor'a? Yani iki günde biter komple. Sıkılırsın yani. Bir gün aslında yeter de. İkinci günde bir daha hazmetmek için gidebilirsin. Sonrasında yeter Kotor'a. Güzel mi? Güzeldi. Ama sadece bir şehir güzel diye tüm ülkeyi güzel kabul edemeyiz. Mümkün değil. Böyle Allah. Karadağ'la ilgili görüşüm çok net değil. Niye söylüyorum bunu? Birçok buraya gelmeyi isteyen arkadaşım var. Bence gelip görüp şöyle bir on beş gün, yani on beş gün yaşayıp görmek lazım. on beş gün çok mu? Çok aslında ama on beş günde sıkılır mısın? Sıkılırsın diye düşünüyorum. Sıkılınca karar verirsin. Burada yaşamaya değer mi değmez mi? Ama dört beş günlük gelirsen buraya yanılgı olur bence. Bir on beş günlük buraya gelmek lazım. Gelin görün, öyle karar verin bence. Tabii ki sadece burası değil, bütün şehirleri gezin. Sonra karar verin. Yaz kış yaşanacak yer Podgorica, başkenti. Ee, öbür tarafa gitmek gelmek de işte bir saatlik, iki saatlik yollarmış yani arabayla. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.